Başlıyoruz. Konyak zamanı. O gün sana bir şaka yaptım yani, böyle bir şey diyemedin. Onu duymuş gibi davran ama. Camıyla koparıyormuşlar. Açtı. Ya hakikaten böyle bir ters <laughs> zamanda falan denk gel. Şimdiki kokteylimizin, şimdiki spikerimiz District. <laughs> O zaman bir Musevi şarkısıyla bitirelim mi?
Bu nasıl güzel bir lezzet.
Have tequila, have. Hepiniz cennete gidip benim cehenneme gideceğimi biliyorsunuz değil mi? Bu insanları içirdin, zehirledin diye. Ziyarete gelirsiniz artık. Adam gitmiş cennete. Bakmış korku, her şey harika ama bir yerde feryatlar var. Bu ses ne demiş, bu bağırışlar falan. Abi demiş matkapla delik açıyoruz. Ne için demiş ya? Kanatlar takacağız ya demiş. Ya boş verin lan kanadı demiş. O zaman cehenneme gidelim. Abi orada kuyruk var demiş. Lan onun deliği hazır işte demiş ya. <laughs> O yüzden cehennem daha rahat olabilir ya.